Sağ omzunda olmalı bir güvercin.
Hayır, benim dövmem yok.
Bana gösterene kadar gitmeyeceğim.
Umarım kimse bakmıyordur. İşte oldu mu ha?
Sağ kol.
<laughs> Bu bir kurşun yarası. Vietnam'dayken oldu. Aşağıya kadar iniyor. Görmek ister misiniz?
Üzgünüm.
Beni sadece 3 aydır tanıyorsun. Bana gerçekten güvenebileceğini nereden biliyorsun? Belki de ben bir hırsızım ha?
Evet, gözüm üzerindeydi.
<laughs> Eller gözlerden hızlıdır.
Ben yukarı çıkıp biraz uyuyacağım. Sabaha görüşürüz. Ortaklığı düşün, tamam mı?
Ha, dinle Marvin. Sabah görüşürüz.
Bu anlaştık mı demek?
<laughs> Bunun hakkında düşüneceğim.
İyi geceler.
Rick Sherman yaşıyor.
Hey Dan, nasıl gidiyor?
Murray, bunu yapan hakkında bir fikrin var mı?
Belki. Bir görgü tanığından bir telefon aldım. Burada silahlar patlamış ve içinde bir erkek ve kadın olan mavi bir Beamer görülmüş. Belki de bunlardan bir ipucu çıkabilir.
Esar, buraya gelip baksan iyi olur.
Sonra görüşürüz.
Tam şurada. İşte.
Tamam, teşekkür ederim.
Onu da benzincideki patronunu öldürdüğü gibi mutlaka öldürdü.
Bu ölümler hoşuma gitmiyor. Bir tanığı ortadan...
Joe, bizi yüzüstü bırakmaya mı çalışıyorsun Joe?
İyi bir fikir değil Joe.
Lütfen burada sigara içme. Arkadaşım Eugene ve ben senin 20 yıl önce polis deposunun arka kapısından el konulan uyuşturucuları satan kişinin olduğunu bazı yetkililere bildirmek istemiyoruz.
Evet Joe. Özellikle de şu anda çok iyi bir kariyere sahipsin.
Rahatlayın. Yapabildiğim her şeyi yapıyorum. FBI'yi işe karıştırmak için kaçırılma olayını ortaya attım. Şu anda kadının telefonları...
Elimden geldiğince çabuk olmaya çalışıyorum.
Kimse kımıldamasın! Kimse kımıldamasın! Ellerini kaldır! Çabuk!
Yere yatın hemen şimdi. Hadi.
Kredi kartlarım!
Bana göre bu kadın kendi isteğiyle orada. Şu bölüme bakın.
Buraya gelir misin?
Memur erkek arkadaşı çağırdığı halde hala parasını almaya çalışıyor.
Bu onun erkek arkadaşı değil. Şunu iyi anlayın. Onun erkek arkadaşı benim.
Yine de görüldüğü gibi o kaçırılmışa hiç benzemiyor. FBI artık çekiliyor. Bu artık yerel
Yapamam. Erkek arkadaşın adı ne? Hadi lütfen söyle. İyi bir çocuk olacağım. Söz veriyorum.
Söz mü?
Evet.
Tamam. Onun adı Paul.
Ne kötü bir isim.
Ah.
İnan bana adı Paul olan biri kesinlikle bir işe yaramaz.
<laughs> Kes sesini, uyu artık. Ah. Bu doğru mu?
Ne?
Yani 5 yıl mı?
Bunu konuşmak istemediğini sanıyorum.
Öyle.
O zaman sus artık.
Evet.
Paul, Marian, dinle.
I have tried in my way to be free, like a fish on a hook, like a knife from some old-fashioned book. I have saved all my ribbons for thee. If I bit unkind, I hope that you can just let.